Herkese merhaba. Bugün Hayal Tiyatrosunu deneyeceğiz. Yanlış hatırlamıyorsam en zor zorluğu deneyebiliyor olmam gerekiyor. Evet. Karakterleri bu şekilde seçeceğim. Şimdi hemen takımımızı kuracağız. Takımı değil de kadro üyelerini seçeceğiz. Ama bir karakter daha seçsek mi? Şimdi dondurma takımları da oynayacağımız için Mika aslında yine saldırı hızı da vereceği için fena olmayabilir. Şimdi yoldaş ekleyelim hemen. Çok az yoldaşımız var. Ee, Skirk'ü alalım.
Taken care of.
Arlecchino'yu alalım.
Productive partnership, I hope.
Şimdi burada Lyney'i kullansak. Burası buz. Hmm. Şu zorluğu seçeceğim. Ee, Lyney koysak. Şöyle bir takım yapsam. Diğer D P S'leri çok harcamak istemiyorum çünkü. Bu arada ben Lyney'in oynanışını hiç bilmiyorum. O yüzden rastgele oynayacağım lütfen. <laughs> Yanlış oynarsam dalga geçmeyin benimle. Yıldızı almaya çok özen göstermeyeceğim. Yıldızı almasam da olur. Çünkü ben zaten daha önce tamamladım tiyatroyu. Video için sırf şu an çekiyorum bu kısmı. Daha doğrusu video için tekrardan deniyorum tiyatroyu. Dolayısıyla çok önemli değil. Bir tık rastgele oynayacağım. Evet, ilk kısmı geçtik. Ücretsiz hediyemizi de alalım.
Donma, erime. Erimeyi bir tane güçlendirelim. Sonrasında buz yoldaşı davet edelim. Tamam, Xingqiu ve şeyle Childe'la burada bir takım kurarsak bence gayet güzel iş görür. Childe, Xingqiu. Şöyle bir takım. Ama full su olmuş olacak. Melt tetikleyemeyeceğiz. Xiangling'i de harcamak istemiyorum aslında. Bir böyle deneyelim. Olmazsa Xiangling atarız takıma.
No, my sword. Rain cutter.
Ama muhtemelen olur.
Let me weave you a verse.
Ne kolay oldu bu kısım, evet. Tamamdır. Burayı da hallettik. Karakter verecek mi? Ya Nahida olmadığı için Nilou'yu pek kullanabileceğimizi zannetmiyorum ben bu tiyatroda. Sadece Emilie var daha uygulayan. Emilie ile de oynayabileceğimi çok zannetmiyorum. Citlali'yi alacağım buradan.
Late.
Buharlaşmayı da güçlendirelim. Bir tık Childe var. Belki Childe'ı bir kez daha kullanabiliriz. Ateş karakterleri avantajlı. Hmm, burada mecbur Arlecchino'yu kullanacağım sanırım. Bir Childe'la geçmeyi deneyelim. Childe, Xiangling, Lyney takımı yapalım. Ama muhtemelen yeterli gelmeyecektir. Şimdi Lyney şöyle iki su, iki ateşli bir takım yaparsak belki
Witness the power of Guhua.
geçebiliriz.
Mine.
Ha, geçebiliriz sanırım. Fena değil. Bir tık rastgele oynayacağım.
Not good. Huh? Rain cutter.
Bence bir dakika içerisinde burayı garanti geçeriz.
Let's get this show on the road. Witness the power.
Evet, kolay oldu bir tık. Ama yıldızı sanırım evet tek bir saniyeyle alamadık gibi duruyor. Yoimiya'yı alayım. Belki bir katta Yoimiya'yı kullanıp geçebilirim. Burada ateş karakterleri avantajlı. Tamam, burada Yoimiya'yı deneyelim. Yoimiya, Citlali, Charlotte ve Rosaria ile deneyeyim. Bir de yoldaş davet edelim. Aa, evet. Şimdi Neuvillette var. Neuvillette için Furina almak güzel olabilir. Arlecchino ile de kullanılır. Skirk ile de kullanılır. Wriothesley ile de kullanılır. Bennett de alabiliriz aslında. Mavuika da alabilirim direkt. Ama ateş D P S'imiz var zaten. Arlecchino var. Mavuika almaya gerek yok bence o yüzden dolayı. Buz karakterlerimiz bitecek. Wriothesley kalacak bir tek. Bir de Citlali kalıyor. Dolayısıyla bana Furina ya da Bennett almak mantıklı gibi geliyor. Su D P S'imiz de var zaten. Ee, Bennett alalım.
Won't hold you back. Much.
Bennett alalım. Şurayı da Yoimiya ile geçmeyi deneyelim. Şimdi Yoimiya. Şöyle bir takım yapsak.
Hold that pose. Hard hitting it. Suffer the wrath of eight. Feel the flip.
Kurtarır mı ki? Sanırım yani pek yeterli değil ama
Say cheese.
önemli olan bu süre zarfı boyunca
Get to work.
anıtın hasar almamasını sağlamak olduğundan dolayı belki kurtarır bizi. Şimdi şu kuleye bana bak. Hayır, buraya gel. Evet, güzel.
Punishment. Hold that pose. Citlali, Papa, get him. Feel the flip.
Evet, süreyi bu şekilde bunları oyala- oyalayarak geçirebiliriz bence. Arada yüz bin vurduğu da oluyor yalnız. Yoimiya gene fena karakter değil aslında ama
Lights out. Say cheese.
Ben Yoimiya'nın oynanışını da çok seviyorum aslında. Her ne kadar sol tık spamlayan bir karakter olsa da bence zevkli bir oynanışı var yine. Evet, on saniye kaldı zaten. Bu şekilde geçmiş olduk. Güzel. Güzel, başarıyla tamamladık. Şimdi buradan ben destek karakterleri alacağım çünkü diğer türlü D P S'lerimi takımlara atmak zorunda kalacağım. Gizemli. Şunu seçelim. Xingqiu geldi. Çok iyi. Ben bir bunu deneyeceğim. Bence geçeriz bir şekilde. Arlecchino Bennett. Daha doğrusu şöyle yapalım.
Take a deep breath and grit your teeth. All ice on you!
beş yüz elli üç bin vurdu. Damage testi videosunda daha az vurmuştu aslında. Sanırım ilk vuruşunu değil ikinci vuruşunu ben kritik tutturabilmiştim. O yüzden dolayı olabilir. Ben Arlecchino'nun melt hasarından bayağı memnunum. Vaporize oynamaktan hem daha eğlenceli geliyor hem kalkanım oluyor yanımda. Oynaması daha rahat oluyor.
Get to work.
beş yüz yirmi vurdu, çok iyi. dört yüz altmış yedi. Güzel. Burayı da temizledik. Furina alacağım ya. Evet, Furina daha iyi olur. Tamam, olur. Normalde Wriothesley'i kullanacaktım. Mika'yı atmış olurum. Wriothesley kenarda kalmış olur. Burada şimdi Skirk'ü harcasam mı bilmiyorum. Hmm. Bir Wriothesley ile deneyelim. Wriothesley ile geçemezsem bakacağız.
Don't be scared.
Geçerim sanırım ya.
Cold, mine to command. Let the world come alive! The night is cold. Don't be scared. Time to shine. Not now.
Ama ben dondum şu an. Hayır. Çok... Hayır.
Cold, mine to command. The night is cold.
Kıl payı kazanacağız sanırım. Evet. Çok ucu ucuna oldu. Yoimiya atsam, Furina atsam. Yani şöyle bir takım yaparsam geriye full D P S'ler kalmış oluyor mu? Deneyelim.
Shower you with praise. Let my name echo in song.
Yani aslında olabilir. İki taneyi öldürdük bile.
Let the world come alive! Time for a light show. Didn't count.
Yoimiya'nın müdahale direnci olsa aslında Arlecchino C birdeki gibi ya da <coughs> Neuvillette C birdeki gibi daha rahat edecek ama
Time to shine.
Güzel geçtik, kolay oldu yine. Gerçi bu kadar desteği bana verseniz ben de geçerim. Yani Yoimiya'ya biraz zahmet vermiş olduk. Burada Yelan'ı alacağım. Hiç elektrik karakterim yok. O yüzden Chevreuse almamın bir mantığı da olmaz. Mavuika alacağım. Buradan da Xingqiu alacağım. Daha fazla yoldaş alamıyorum şu anda. Burada C altı Yelan'la bir takım kurarız. Burayı da hallederiz. Wriothesley artık bu saatten sonra bir işe yaramaz. Wriothesley'i atsak. Mavuika'yı harcayacağım burada bir tık. Destek yapalım onu da şu şekil. Arlecchino, Neuvillette ve Skirk kalsın şimdilik. Evet, şu an Furina'mın olmaması çok kötü oldu aslında. Ama iner misin yere? Bak benim Furina'm yok. Yok, tutturmamın imkanı yok.
Rain outlines your fate.
Vallahi burayı sırf C altı Yelan'ın hatırına geçebileceğim sanırım ben. Gerçekten öyle oldu. <laughs> C altı Yelan olmasa ben burayı imkanı yok geçemezdim çünkü Furina'm yok. Evet, bayağı iyi oldu.
Destiny.
Karakterler avantajlı, tamam. Bu arada kaç oda kaldı ben hiç bakmadım ama. Nereden bakıyorduk? Sadece bir oda kalmış. Oraya da şeyi atacağım zaten. Escoffier'ı atacağım. O zaman Yelan'ı atsak, bunu atsak, bunu atsak geçeriz. Sonraki oda sonmuş. Ben daha var zannediyordum.
Yalnız C altı gerçekten Yelan'ın C altısı çok iyi ya.
Fate is upon you.
Süper karakter. Bende de yalan yok işin komiği. İki yıldır oynuyorum ama her geldiğinde skipledim. Evet, bitti sanırım. Güzel. Son boss'umuzu da keselim ve tiyatroyu bitirelim. Şöyle bir takım yapacağım. Yeterli olur gibime geliyor.
Let me scribe. Rain cutter. A little Lusu. A birth decided by destiny. Paradise. Delve into death. Let me weave you. The pinnacle of excellence. Written in the stars.
Evet, gayet basit oldu açıkçası. Yıldızı da alabiliyoruz rahat rahat.
Shadows of fate.
Karakter değiştirebilir miyim?
Outlines your fate. Rain cutter.
Güzel. Fazla zorlamadı. Sadece D P S'ler daha çoktu sanırım bende destek karakterlerinden. Bu yüzden dolayı, e, D P S'leri takımlara atmak zorunda kalabiliyordum. Yani takımı kurarken yeterli destek karakteri olmadığından aynı takımın içerisinde bir iki D P S kullanmak zorunda kalabiliyorum. Bu da biraz zorlayan bir durum. Yoimiya altmış dört bin hasar almış. Onu nasıl bayağı becerdi acaba? Gösteriyi en hızlı tamamlayan takım Skirk'ün takımı. Çünkü C altı yalan var. Ya buradan gerçekten arkadaşıma çok <laughs> selam yolluyorum. Teşekkür ederim. Evet, bu şekildeydi. Geçebiliriz. Ve bu videodan bir iki gün sonra, e, Abyss'i denediğim bir videoda çekeceğim. Abyss sıfırlanmadan bir tane video çekeyim. Sıfırlanınca yeni Abyss videosunu da çekerim. Çok fazla konuşamadığım için dediğim gibi özür dilerim. Ee, savaştayken çok odaklanıyorum. Pek fazla konuşamıyorum, sohbet edemiyorum. Bu şekildeydi. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.